Şu anda Kocaeli'nde Kuzu Yaylası'ndayız ve yaylanın en üstüne doğru devam ediyoruz. Şu anda gördüğüm manzarayı sizinle paylaşmak istedim. O kadar güzel ki. Kar yağıyor. Ağaçların güzelliğine bakar mısınız? Vadiye bakın. İnanılmaz.
Serdar Bey yabana doğru. Evet sevgilim, şimdi Kartepe'ye geçtik.
Evet.
Ara vermiştik Ormanya'da. Nasıl durum?
Gayet iyi.
Bir fark var mı?
Var tabii ya.
Nasıl bir fark var?
Gerçekten gaz pedalının altındaki yumurtayı kırdırtmıyor.
Ama e, yakıttan tasarruf ettiğini ne zaman anlayacağız?
Ankara'ya gittiğimizde anlayacağız. Ama arabanın performansında değişikliği fark ediyorum yani. Bak şu anda araba vitesten düşmüyor. Beşinci vites rampa çıkıyor şu anda. Ve aynı gazla çıkıyor. Hiç bayılma yok. Daha evvel bayılıyordu.
Bugün evimiz neresi bebeğim?
Ee, Ankara'da sanayideyiz.
Evet.
Bugün evimiz
Ünal, Önal karavanın önü.
Önal Karavan.
Evet. Bebeğim bir kapatırsan inşallah. Yarına kaldı. İşimiz bitmedi.
Evet, uzadı işimiz. Yarına kaldı. Yarın Allah'ın izniyle bitecek. Bu gece de bir sanayideyiz. Biz sanayileri severiz. Sıkıntı yok. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle darma duman çıkıyorum karşınıza ama yapacak bir şey yok. Dağılmış vaziyetteyim.
Öyle yapıyor.
Öyle yapıyor. Sabahtan beri uyuyunca ne oluyor? Öyle oluyor. Bak. Bir kalktı, her taraf yok.
Ben bir kalktığımda her tarafın düzenli ama işlemin de bitmiş olmasını umardım.
Öyle. Öyle ummayla olmuyor işler.
Biz de umardık.
Biz de umardık.
<laughs> Sabahtan kahvaltıdan sonra gitmenizi. <laughs> Ya,
Yani. Hatta hemen gitmenizi umuyor yani.
ya yanlış anlaşılmasın o da.
Talip abi.
Yani iş bitmesi adına söylüyorum.
Yani.
Rahatsızlık.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi akülerimiz bağlandı. İnvertörümüz yer değiştirdi. Bütün cihazlarımızın <laughs> yeri değişti.
Şimdi Oğuzhan can siperhane çalışıyor. Sigortaları, invertörün kablolarını, panelden gelenleri. Bu arada invertöre kadar kablo şey, panellere kadar kabloları yeniledik. Tekrardan çekildi. Daha kalın, daha kuvvetli kablolar takıldı. Gördüğünüz gibi e, Heavens'in M P P T'si burada. Onu da bu şekilde artık yer bulamadık. Buraya taktık. Bir parça daha var. Şu. Bu da arabadan şarj.
Araçtan şarj, evet.
Bu da araçtan şarjımız. Onu da takacağız buraya, kapağımıza. Evet, yeni elektrik e, santralimiz hayırlı olsun.
Serdar sen Sana güvenmiyorum.
Evet, Nihan Hanım bana güvenmiyor. Kendi çekmeye geliyor şu anda. Özel merdiveninden indi.
Vallahi hiç yalan söyleyemeyeceğim. Şu an içimden gayet ağlama isteği duyuyorum. Böyle zamanlar zor olabiliyor. Her yer darmadağın. Ee, bir hareket alanı kalmadı. Ee, şimdi yani bir kettle'a su koyayım dedim. Şu tahtadan on saat oraya geçip yakabildim falan. Ee, yani hiç bilmediğimiz bir şehirdeyiz. Ee, karavanın yanında olmak zorundayız. Tabii ki de güneş panellerimizin çok çok daha iyi olması için e, buradayız. Çok daha iyi olacak. Ama dediğim gibi bazen sinirler böyle gerilebiliyor. Ve Boston'un mazotu bitmişti. Şömineyi zaten şu an uğraşmak istemiyor Serdar, yakmıyor. Ee, bayağı üşüdüm. Karavanın içi, Ankara'dayız ya, soğuk. Neyse şimdi e, şey mazot aldı geldi sağ olsun. Bazen böyle durumlarda olabiliyor yani. Mod düşürmeyeceğiz. Güzel olacak. Bitmeyen enerjimiz olacak.
Evet.
Serdar Bey.
Zor bir günün sonu demeyeceğim. Daha sonu bitmedi.
Efsaneyi siz mi yaptınız Serdar Bey?
Bilmem. Ben mi yapıyorum? Siz söyleyin.
Şu anda lityum akülerinizle oturuyorsunuz.
Evet. Artık lityumlarımızla oturuyoruz. Işıklar bile bir canlı yanıyor.
Bana da öyle geldi.
Evet. Canlı yanıyor.
Şu an benim telefonumu şarj ediyor. Ee, ve Boston yani dizel ısıtıcı çalışıyor. Ama onun, onunla alakası yok.
Zıldız'ın onunla alakası yok.
Ve ışıkları kullanıyoruz. Hidrofor da aktif.
Aktif.
Ve hepsini çalıştırıyor şu an.
Her şey çalışıyor artık. Her şey çalışabilir. Şu anda çamaşır bile yıkayabilirsin yani. Sıkıntı yok.
Harika bir şey. Tekrar şebekeden bağımsız hale geldik.
Yani. Bağımsızlığımızı geri ilan ettik.
Birkaç işimiz kaldı galiba.
Evet. Şimdi bugün sabahtan beri çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlarla beraber. Önal Karavan sağ olsun. Oğuzhan, Sinan, Vahit abi, Önder Bey. Hep beraber çalıştık. Ee, bayağı bir ilerleme gösterdik. Şimdi tabii gördüğünüz gibi bakın her şey sökülü vaziyette.
Aynen. Her şey her yerde artık. Şimdi şöyle bir bakın, panelimize yeni bir üye eklendi. Artık panelimiz e, teknolojiye ayak uydurdu.
Bak bir tane daha eklendi. Bak o da bu tarafta.
Ha. Nerede?
Dön böyle.
Ha bu.
Ayakkabılığa doğru da. Bak yukarı bak.
Ha.
O da M P P T'nin e, şey göstergesi. Şimdi aracımızda bizim daha evvel akıllı invertörümüz vardı. Şarjlarımız oradan yapılıyordu. Paneller ona geliyordu. Oradan şarj oluyordu. Şimdi panellerimiz daha güçlü bağlandı. Artık daha yüksek voltaj veriyor. O yüzden M P P T bağladık. O yüksek voltajı daha değerli e, alabilmek için. M P P T'den e, onun da şarj kontrol cihazını taktık. Şimdi aynı zamanda M P P T'den de şarj ediyoruz. İnvertörden de şarj ediyoruz. Her iki taraftan şarjımız full artı full oluyor.
O da içeride aküleri görmen için.
Evet, o hayır, M P P T'nin ne kadar şarj ürettiğini, ne kadar e, elektrik üretip ne kadar e, akülere doldurduğunu gösteriyor.
Şu e, pil işareti var ya, yeni.
Ha, o yeni de bizim e, lityum bataryalarımızın bize devamlı durumunu gösteriyor. Ne kadar şarjımız kaldı, ne kadar elektriğimiz var.
Senin söylediğin kadar biliyorum. E, bu sanırım e, lityum bataryalar jel aküde şimdi bitmeden bize bir sinyal vermeye başlıyordu birkaç saat önceden. Bir ötmeye başlıyordu.
Evet, yani birkaç saat, evet birkaç saat öncesinden sinyal veriyordu invertör. Date, date, date diye. Şimdi evet, benim psikolojim bozuluyordu.
Hatta senin psikolojin bozuluyordu.
Şimdi ee, lityum akülerde e, bu sinyali vermiyor arkadaşlar. Şöyle vermiyor. Lityum akü biteceği son noktaya kadar aynı şekilde elektriği size veriyor. E, ve e, yani kontrol etmezseniz, akünüz bitmeye yakın bir şekilde şarj etmezseniz ya da güneş olmazsa e, bir anda bitebiliyor. Onun için akülerinizin kontrolünü devamlı göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Ve kontrolünü yapmanız gerekiyor. Ne kadar şarjınız kaldı. Çünkü e, lityumlar akünün sonuna kadar kullandırıyor size. Yani dibine kadar kullanıyorsunuz enerjiyi. Onun için enerjisi çok. yüz doksan beş nokta bir amper.
Yani iyi mi?
dört amper aşağı düşmüş şu anda.
Neden düştü?
E, çalışıyor şu anda.
Hı, o yüzden.
Evet.
Hala full ama. Sabaha kadar da full olur muhtemelen.
Şu anda harcadığı elektrik üç nokta altı yüz kırk dört amper harcıyor.
Sen artık oradan ayrılmazsın.
Evet. Hala soğutmaya çalışıyor.
Evet.
Oturdun kaldın. <laughs> Ne geçiyor kafanda? Hangi arabesk şarkı çalıyor kafada?
Ne çektin abinin yedi, yetmiş yedinci bölümünde?
İnsan böyle karışıkken şey de yapamıyor. <laughs> Bir şey yapamıyor.
Ah. İçiyor musun?
İçerim.
Al.
At.
Oraya gelemeyeceğim ama.
<laughs> Aramızda dağlar.
Telefona gelir.
Gelmez at ya. İnşallah kafama gelmezse. Harikasın. Enerjiye ihtiyaç var. Kaç saatte yıktın <laughs> burayı? Ben uyurken.
Bir iki saat herhalde.
Yani iki saat falan toplarız o zaman.
Ha, sabah bulur toplaması.
Evet. Hadi bakalım. <laughs> Yıkayabildin mi? Hey, orada şeyler var.
Evet.
Tavalar falan var, ıslatıyorsun.
Islatmıyorum işte, ona uğraşıyorum be.
Asıl Survivor şu an burası. Seni Survivor'a yazdıracağım. Vallahi yazdıracağım bak. Seneye sen Survivor'dasın.
Tamam.
İçen var mı başka?
Şey değiyor diyorsun. Güzel, ben plastiği yarar şeye de.
Burada bence şey hata da vermiyor. Ötüyor sadece ama şeyin nedeni
Şimdi şöyle oluyor orada.
Evet, şu an Webasto çalışıyor. İçerisi gayet iyi. Biz hala Ankara e, sanayideyiz. Çünkü hala aracın bu lityum aküleri bağlantı işlemleri gerçekleşiyor. Birkaç tane teknik e, olay kaldı. Onun dışında artık arabayı topladık. Bir tek silip süpürme işim kaldı. Güzel bir silip süpüreceğim ben içime sinecek şekilde. E, neden Ankara'dayız? Neden buradayız? iki beş Şubat iki bin yirmi üç tarihleri arasında Anfa Altın Park'ta gerçekleşecek Karavan ve Doğa Fuarı'nda biz de varız davetli olarak. Kapılarımızı açacağız. Sizleri bekleyeceğiz. Canlı canlı Efsane'yi ve bizleri görebilirsiniz. Ankara ve çevresindeki herkesi bekliyoruz. Ben bu vlogu şimdi burada kapatıyorum. Sizleri dediğim gibi Ankara'ya bekliyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Bu arada lityum akülerle alakalı bütün bu teknik detaylar ayrı bir video olarak gelecek. Artı o, o başta söylediğimiz tasarruf cihazı videosu ayrı olarak gelecek. İkisini de ayrı olarak daha detaylı anlatmak istediğimiz için. Bu videoyu ben şimdilik burada kapatıyorum. Yeni maceralarla görüşmek üzere. Efsane Karavan Yollarda'dan hoşçakalın.